Belki dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama benim çok fazla böyle takıntılarım yok. Mesela bir küpem bir farklı. Atıyorum bu böyle bir farklı. Olsun diyorum. Bana çok güzel göndermiş böyle kutusuyla falan. Çanta çok tatlı. Böyle bunun içerisinde. Şimdi beraber açacağız. Ben daha önce açmadım arkadaşlar. Sizlerle beraber bunu paylaşmak istedim. İşte dedim ben de istiyorum. Böyle güzel işte kolye, küpe falan kanalda da takarım dedim. Tabii dedi. Bana sayfasının linkini attı ve ben de inceledim. Ve tamam dedim. Şunları şunları beğendim. Zahmet etmiş tabii ki siparişlerimi yapmış. Bunlardan yaptırmak isteyenler de bana link sorabilirler. Yani aşağıya bırakırım. Tabii ki bu bir tavsiye. Kesinlikle reklam falan değil. Ben aldım. Hani reklam olsa da olur da hani şu an YouTube'da yeniyim ya, bunların nasıl bir boyutları var onu bilemiyorum o yüzden. Şimdi küpemiz böyle. Kutusunun içerisinde çok güzel havalı. Böyle küpe. Bunların hepsi tek tek el emeği. Bunları böyle takacağım bundan sonraki videolarda. Şımardım iki dakika. Tek taşımı kendim aldım. Tek başına kendim taktım. Girmesinler havaya. Bunlar var. Bakın. Nedense böyle baykuşa karşı benim bir ilgim var. Baykuş mottosu. Bunu da böyle degajeme doğru böyle asacağım. Kolye. Çok tatlı kolye arkadaşlar. El emeği yine. Tavsiye. Tabii ki bu bir tavsiye. Sonra şöyle küçücük minnacık çok tatlı bir küpiş. Bunlar da küpe. Böyle. Hmm, küpeler küpeler. Ve bir tane de bileklik, galiba bunu hediye koymuş. Çünkü sipariş vermemiştim ben. Bunda minicik bir kalp var. Love. Sevgi. İşte böyle hediye kutumuz açıldı. Bunu sizle beraber açmak istedim ve sizlere de göstermek istedim. İsteyenler olursa diye. Yani daha sonra çünkü ben taktığımda soracağınızı biliyorum. Nazan, küpen harika duruyor. Ben nedense küçük esnafın desteklenmesi taraftarıyım. Küçük YouTube kanallarının da desteklenmesi taraftarıyım. Ben şu an minicik dört yüz altmış sekiz falan abonesi olan galiba. Tabii videoyu hemen bir iki gün içinde yayına sürer miyim bilmiyorum. Sürekli video atmamı istiyorlar. Yani atmam gerekiyormuş. Bu elbiseyi aldığımın da kargo açma videosunu yapmıştım ama biliyor musunuz bilmiyorum. Benim YouTube'da kanal bilgilerinde benim second ikinci bir kanalım var. Küçük orası. Kimseye oraya abone olun falan demiyorum. Hani videonun içerisinde söylüyorum ama eşe dosta demiyorum. Orada insanlar beni dinliyorlarsa kendiliğinden geliyor, geliyorlar oraya. Orada daha eğlenceliyim. Geziyorum, tozuyorum falan. Birer dakikalık birer dakikalık videolar. Oralarda bazen böyle yeni aldığım bir kıyafet varsa falan işte öyle şeyleri. Bir şeyin videosunu yapmaya çalışıyorum. Süt kaynatıyorum. Erişte yapıyorum.
Fasulye ayıklıyorum. Yapıyorum arkadaşlar. Başkaları yaptı da ben niye yapmayacakmışım? <laughs> Ay böyle işte. Çok mutluyum şu anda ben. Tek taşımı kendim aldım. Tek başına kendim taktım. Girmesinler havaya. İşte böyle çantamız da çok güzeldi. Masmavi. Mavi mavi, masmavi. Bir dahaki böyle kendime bir şey aldığımda açma videomda görüşürüz. Aslında bir tane daha var ya. Onu da mı açsam acaba? O da çok sağlıkla ilgili bir şey. Biliyorsunuz bir ürün var. Yani Tupper. Burayı bipli mi bilmiyorum ki. Ya YouTube'da çok yeniyim. Ceza yerim falan diye korkuyorum. Çok cahilim ben arkadaşlar aslında. Bazı konuları hiç bilmiyorum. Halala hulele şarkı paylaşıyorum, gidiyorum. Bilmiyorum yani en sonunda hani ne olacak? İnşallah kötü bir şey olmaz. Sağlıkla ilgili işte Tupper bir şey aldım kendime. Onu da geliyorum bir dakika. Onu da açmak istedi canım sizle beraber.